Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Mutlak değeri nasıl inceleyeceğiz? İlk önce sıfırdan büyük ve eşit olma durumuna göre, daha sonra ise sıfırdan küçük olma durumuna göre inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ee, A büyük eşit sıfır olmak üzere mutlak değer A eşittir A. Ne demek istiyor? Yani eğer ki mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan büyük ya da sıfıra eşitse mutlak değer içerisindeki ifade dışarıya yine aynen olduğu gibi çıkacaktır. Diğerine demiş ki A küçüktür sıfırsa mutlak değer A eşittir eksi A. Yani eğer mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan küçük bir ifade ise e, içerideki ifade önüne eksi alarak çıkacaktır. Yani mutlak değer A eşittir eksi A anlamına gelir. Hemen geçelim. Demiş ki e, mutlak değer dört, mutlak değer sıfır, mutlak değer eksi sekiz ve mutlak değer içerisinde beş eksi yedi. Şimdi bunların sonuçlarını tek tek bulalım. Ne demiştik? Mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan büyük ya da sıfıra eşitse ifade olduğu gibi çıkacaktır. Mutlak değer dört. dört sıfırdan büyük bir değer olduğu için aynen dışarıya mutlak değer içerisinde dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Yani yine dört olacaktır. sıfır ne demiştik? Sıfırdan büyük ya da eşitse olduğu gibi çıkar. Yani bu da sıfır olduğu için gene dışarıya ne olacaktır? Olduğu gibi çıkacaktır. Yani yine sıfır olacaktır. Mutlak değer eksi sekiz. Sıfırdan küçük bir ifade olduğu için ne demiştik? Önüne eksi alarak çıkar. Yani eksi sekiz eksi eksi sekiz olarak çıkacaktır. Eksi sekiz bir önüne eksi aldı. Ne oldu? Eksi eksi artı sekiz. Bakın. Yani içerideki negatif ifadeyi pozitif ifadeye çevirmiş oldu. Mutlak değer içerisinde beş eksi yedi. Şimdi ilk önce şu işlemin sonucunu bir bulalım. Mutlak değer beşten yedi çıkardık. Eksi iki. Ha, bakıyorum içerideki ifade ne? Sıfırdan küçük bir ifade. O zaman ne yapacağım? Önüne eksi alarak çıkacak. Çünkü sıfırdan küçük bir ifade. Mutlak değer içerisinde eksi eksi iki. Bu da artı iki olacak. Yani yine içerideki negatif ifadeyi pozitif bir ifadeye çevirmiş oldu. Hemen bunu da geçiyorum. Geldik bir özelliğimize. Mutlak değer içerisinde A çarpı B eşittir mutlak değer A çarpı mutlak değer B. Yani mutlak değer içerisindeki bir ifade, yani mutlak değer içerisindeki A çarpı B aynı zamanda A ile B'nin ayrı ayrı mutlak değer çarpımına eşittir demek istiyor. Hemen örnekleri inceleyelim. Şimdi Eksi beş ile artı dokuzu çarptığınız zaman ne edecektir? Eksi kırk beş. Yani mutlak değer içerisinde eksi kırk beş. Bu da neye eşittir? Eksi eksi kırk beş. Zaten bu da artı kırk beşe eşittir. Şimdi bakalım gerçekten de bakalım gerçekten de şu ifade de artı kırk beşe eşit mi? Eksi beşin mutlak değeri artı beş. dokuzun mutlak değeri zaten yine dokuz. beş kere dokuz kırk beş. Yani bakın gerçekten de mutlak değer içerisinde eksi beş çarpı dokuz aynı zamanda mutlak değer eksi beş çarpı mutlak değer dokuzun çarpımına gene eşittir. Hemen alttakini inceleyelim. Mutlak değer içerisinde eksi iki çarpı eksi üç. Bakın mutlak değer e, yani ilk önce ilkini bulalım. Şimdi bu nedir? Eksi ile eksi çarptık altı artı iki ile üçü çarptık altı. Artı altı. Zaten bu da neye eşittir? Gene altıya eşittir. Bakalım eşi, şu ifade de acaba altıya eşit midir? Mutlak değer içerisinde eksi iki neye eşittir? Artı ikiye. Mutlak değer içerisinde eksi üç neye eşittir? Artı üçe. Gerçekten de iki ile üç çarptığımız zaman altı sonucunu gene elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Hemen bununla geçiyorum. Evet. Geldik sonraki özelliğimize. Demiş ki mutlak değer A bölü B eşittir mutlak değer A bölü mutlak değer B. Şimdi bakalım bu özellik ne demek istiyor. Hemen şu örneğe bakalım. Mutlak değer içerisinde eksi yedi bölü üç eşittir mutlak değer içerisinde eksi yedi bölü mutlak değer içerisinde üç. Bakın gerçekten şu ifade neye eşittir? Eksi yedi bölü üç sıfırdan küçük bir ifade olduğu için ne olacaktır? Artı yedi bölü üç olarak dışarıya çıkacaktır. Şimdi bakalım gerçekten de acaba şu ifade de yedi bölü üçe eşit midir? Eksi yedi nedir mutlak değeri? Artı yedi. üçün mutlak değeri nedir? Gene üçtür. O zaman ne olacak? Yine yedi bölü üç olarak elde etmiş olacağız iki ifademizin de sonucunu. Demek ki bu eşitlik gerçekten de doğru bir eşitlik, doğru bir özelliktir. Hemen bunu da geçiyorum. Şimdi geldik basit bir sayısal örnek sorusuna. Demiş ki mutlak değer içerisinde üç çarpı yedi eksi dört bölü iki artı on işleminin sonucu nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Mutlak değer içerisinde hemen açalım mutlak değer. İşlem önceliği çarpma ve bölmededir biliyorsunuz. üç ile yediyi çarptığımız zaman yirmi bir. Eksi dördü ikiye böldüğümüz zaman iki, yani yirmi bir eksi iki artı on. Tamam. Yani çarpma ve bölmeleri yaptıktan sonra şimdi toplama ve çıkarmaları yapabiliriz. Hemen mutlak değer içerisinde yirmi birden iki çıkardım on dokuz. on da burada yirmi dokuz. Şimdi bakıyorum. Mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan zaten büyük bir ifade olduğu için ne olacak? Dışarıya olduğu gibi çıkacak. Yani sonucumuz neymiş arkadaşlar? yirmi dokuz olarak çıkmış olacak. Hemen bununla geçiyorum.
Geldik bir sonraki örneğimize. Demiş ki A küçüktür B küçüktür C olduğuna göre mutlak değer içerisinde A eksi B artı mutlak değer içerisinde C eksi B işleminin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Ee, burada birinci ifadem A eksi B. İkinci ifadem ise C eksi B. Şimdi bakın şu üstteki eşitsizliği nasıl kullanacağım. İlk önce şu A küçüktür B'yi alıyorum. Şimdi şurası için. Demiş ki A küçüktür B. Tamam mı? A küçüktür B demiş. Bu şu B'yi kaç tarafa atıyorum? A eksi B küçüktür sıfır. Tamam mı? Şimdi A eksi B küçüktür sıfır. Arkadaşlar biz ne demiştik? Mutlak değer içerisindeki ifade sıfırdan küçükse dışarıya eksi alarak çıkacaktır. O zaman madem ki A eksi B sıfırdan küçük bir ifade ise dışarıya nasıl çıkacaktır bu ifade? Eksi A eksi B olarak çıkacaktır. Tamam mı? Şuradaki eşitsizlik aracılığıyla A eksi B'nin sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Ve sıfırdan küçük olduğu için şu ifade mutlak değer dışına nasıl çıkacaktır? Önüne eksi alarak çıkacaktır. Arkadaşlar zaten mantık olarak da A B'den küçüktür. Burada demiş ki A eksi B. Yani A B'den küçük olduğuna göre biz ne yapıyoruz? Küçük sayıdan büyük sayı çıkarıyoruz. Zaten küçük sayıdan büyük sayı çıkardığınız zaman sıfırdan küçük bir sayı elde edersiniz. Geldik şuradaki ifadeye. Hemen şuradaki ifade içinde B küçüktür C'yi ele alalım. Yani C büyüktür B demiş. Hemen B'yi de burada karşı tarafa atıyorum. Yani C eksi B büyüktür sıfır. C eksi B büyüktür sıfır. Biz ne demiştik? Sıfırdan büyük ifadelerde dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Yani artı C eksi B sıfırdan büyük olduğu için yani dışarıya olduğu gibi C eksi B olarak çıkacaktır arkadaşlar. Zaten mantık olarak C B'den büyükse büyük sayıdan küçük sayı çıkardığınız zaman gene sıfırdan büyük sayı elde edersiniz. Şimdi arkadaşlar şu işaretleri parantez içine dağıtıyorum. Artıyı da buraya dağıtıyorum. A eksi A eksi B eksiyle çarptım. Artı B artı C eksi B. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Bir artı B bir eksi B. Şimdi burada zaten toplama işlemi yapıyorum. Bir artı B bir eksi B zaten birbirini götürecek. Aynı ifadelerin zıt işaretisi birbirini götürür. Geriye ne kaldı? C eksi A sonucunu arkadaşlar ne yaparız? Elde etmiş oluruz. Yani burada tamamen eş, e, tamamen eşitsizlikten yola çıkarak e, ifadelerin sıfırdan büyük ve küçük olduğunu tespit ediyorum. Ona göre de ne yapıyorum? E, ifadelerin önüne eksi alarak ya da olduğu gibi çık, e, çıkışını sağlayarak geriye kalan dört işlemi yaparak sonucu elde ediyorum. Hemen sonraki soruya geçiyorum.
Geldik bir sonraki sorumuza. Demiş ki A büyüktür sıfır olduğuna göre mutlak değer içerisinde eksi iki A artı üç A artı beş A eksi on beş ifadesinin sonucu nedir? Şimdi bakın arkadaşlar, mutlak değer içerisinde eksi iki A. Biz ne demiştik? Ee, herhangi iki ifadenin ayrı ayrı, yani çarpımlarını, mutlak değer çarpımlarını ayrı ayrı yazabiliriz. Yani mutlak değer içerisinde A çarpı B'nin neye eşittir? Mutlak değer içerisinde A çarpı mutlak değer içerisinde B'ye eşittir demiştik. O zaman arkadaşlar şu mutlak değer içerisinde eksi iki A'yı nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. Mutlak değer içerisinde eksi iki çarpı mutlak değer içerisinde A. Bu da neye eşittir? Eksi ikinin mutlak değeri zaten nedir? iki. A'nın da zaten mutlak değeri nedir? Bakın A sıfırdan büyük bir sayı olduğu için dışarıya nasıl çıkar? A da dışarıya zaten gene olduğu gibi çıkacaktır. Yani artı A. Yani toplam iki ile A'yı çarptığımız zaman artı iki A elde edeceğiz. Geldik üç A'ya. üç A'ya geldik. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle yazabiliriz. üç çarpı, yani mutlak değer üç çarpı mutlak değer A şeklinde yazabiliriz. Bu da neye eşittir? Zaten üçün mutlak değeri üçtür. A da zaten sıfırdan büyük bir sayı olduğu için A da dışarıya gene olduğu gibi çıkacaktır. Yani bunu da üç A olarak elde etmiş olacağız. O zaman hemen bak yapalım. iki A artı üç A. Şimdi arkadaşlar son ifadeyi tekrar bir ele alalım. Şimdi demiş ki beş A artı on beş. Arkadaşlar zaten A pozitif bir ifade. beş de pozitif bir ifade. Yani beş çarpı A. A da pozitif bir ifade. B de, beş de pozitif bir ifade olduğu için zaten buranın tamamı yine pozitif bir ifade olacak. Tamam mı? Çünkü A da pozitif, beş de pozitif. Ve artı on beş demiş. Zaten on beş ile de artı on beşleri topladığımız için bu da pozitif bir ifade olduğu için içerisi komple ne olacak? Pozitif bir ifade olacak. Tekrar ediyorum. A da pozitif, beş de pozitif. İki pozitif ifadeyi çarptığımız zaman gene pozitif elde edeceğiz. Pozitif bir ifadeyi zaten artı on beş de pozitif. Yani pozitif bir ifadeyi pozitif bir ifade topladığımız zaman yine pozitif bir ifade, yani sıfırdan büyük bir ifade elde edeceğiz. Sıfırdan büyük ifadeler nasıl çıkıyordu? Olduğu gibi çıkıyordu. Yani aslında buradaki eksi, yani yanılmayın, buradaki eksi işaretin eksisidir. İfade gene aynen olduğu gibi çıkacak. beş A artı on beş. Dediğim gibi bu eksi kafanızı karıştırmasın. Bu eksi sıfırdan küçük olması anlamında değil. Bu ifade sıfırdan büyüktür. Burada olduğu gibi çıktı. Fakat burada eksi işareti olduğu için, yani işlemin eksisi olduğu için işlemin eksisini de buraya olduğu gibi alıyoruz. O zaman arkadaşlar hemen düzenliyorum. iki A artı üç A, şu eksi içeri dağıtıyorum. Eksi beş A Eksi on beş. Arkadaşlar hemen yapıyorum. iki a üç a daha ne eder? Burası artı beş a oldu. E artı beş a eksi beş a zaten bir aynı ifa-, ifadelerin zıt işaretleri birbirini götürecek. Geriye ne kalacak arkadaşlar? Eksi on beş kalmış olacak arkadaşlar. Yani burada da tamamen a'nın sıfırdan büyük olmasına göre yorumluyoruz. Daha sonra ise iki a, eksi iki a ve üç a ifadelerimizi şuradaki özelliğe göre açtık ve sonuçlarını elde ettik. Daha sonra ise beş a artı on beş ile şu a'nın sıfırdan büyük olmasına göre yorumlayarak sonucu elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu dersimizde şimdilik bu kadar. Bir dahaki dersimizde mutlak değerle ilgili soru çözümü yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.